Kalabalık yol ayrımında yok haydi.
Tamam dedim dedim ben tarif ettim. Yaralılar bir kadın bir erkek. Şu an hayati bir tehlikesi yok. Sadece kanamaları var kafalarını vurdukları için. Karaya da bu kadar.
Kalabalık yol ayrımında yok haydi.
Tamam dedim dedim ben tarif ettim. Yaralılar bir kadın bir erkek. Şu an hayati bir tehlikesi yok. Sadece kanamaları var kafalarını vurdukları için.